Herkese merhaba değerli danışanlarım, değerli takipçilerim. Tarot Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Burası sizin bilinçaltınızın cumhuriyeti. Burada padişah da, sultan da, kraliçe de, kral da sizsiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişinin bilinçaltını okuyacağız birlikte ve melek kartlarımızdan ve aşk kartlarımızdan da mesajlar seçiyor olacağız. Şimdi ben bu kartlarımı kenara alayım ve tarot kartlarımı karıştırmaya başlayayım. Sizler de aklınızdaki kişiye odaklanın bu süreç içerisinde. E, deste seçmeli bir açılım olmayacak. Genel bir açılım olacak bu. Bütüne niyet ederek kartlarımı oluşturacağım. Karıştıracağım. Sizler aklınızdaki kişiyi e, zihninizde canlandırın. Onun sesini, yüzünü e, daha iyi odaklanmanıza yardımcı olur bu sizin. İsmini söyleyebilirsiniz içinizden ya da dışınızdan. Bu da odaklanmanıza yardımcı olacaktır. Ve kartlarınızı, e, kartları izlemenizi istiyorum. Odaklanabilmeniz adına hem de kartlarıma da güzel enerjilerinizin geçmesi adına. Evet, değerli danışanlarım, değerli takipçilerimin aklındaki kişinin bilinçaltında neler var? Değerli danışanım, değerli takipçimin aklındaki kişi bize iç dünyanda neler olup bitiyor bunları anlat kartlar aracılığıyla diyorum ve kartlarımdan seçmeye başlıyorum. Evet. Hmm. Diyor ki ben diyor duygusal anlamda mutsuzum. İstediklerimi elde edemiyorum. Zamanında elde ettim dediğim şeyler aslında benim için hiç kıymeti olmayan şeylermiş. Ben bunu şu an anlıyorum diyor. Yani ben geçmişte belki sırtımı döndüm. Olmaz dedim, istemedim. Duygularımı ifade etmedim, açığa çıkarmadım duygularımı. Yanlış şeylere aldandım. Gerçek mutluluğu başka yerlerde aradım ama gerçek mutluluğun ne olduğunun artık farkındayım diyor. Devam ediyorum. Bakalım. Diyor ki ben kısa vadede başarılı olabilirim diye düşünüp yanlış yollara saptım ama e, bu yaptığım şeyler zamanında bana kazanıyormuşum hissini verse de aslında büyük bir çöküş yaşadım ve kaybettim. Ama e, şu anda da yaptığım her şeyde, e, yapacağım her adımda, atacağım her adımda ben acaba yine o günlere mi döneceğim diye tereddütlerde kalıyorum diyor. E, duygusal anlamda içimde yaşadığım o hissiyatı artık dışa vurmak istiyorum. Bununla ilgili düşüncelerim, fikirlerim var ve bunları yapabilecek gücü artık kendimde bulmaya başladım diyor aklınızdaki kişi.
Ve e, benim kafamı kurcalayan, sürekli ille de olsun diye e, direttiğim noktada artık bir adım atacağım diyor. Yani burada size özel açılım yaptığım için ben bu kişinin, aklınızdaki kişinin duygusal hayatında sizin olduğunuzu varsayıyorum. Yani ben e, hayatı başka yerlerde, başka kişilerde aramış olsam da şu anda ben benim için doğru insanın o olduğunu fark ettim ve e, yani başkasıyla da bir şey yaşasam bile aklımdan hiç çıkmıyor o diyor sizin için. O yüzden ben e, artık mutlu olmak, onunla birlikte mutlu olmak istediğim için bu konuyla ilgili kafamda fikirlerim var ve net bir adım atmak istiyorum diyor. Evet, devam bakalım. Hop. Daha bir şey diyeyim mi? Aşıklar kartı çıktı. Daha ben ne diyeyim? <laughs> Diyor ki ben diyor ona zamanında e, istemiyormuşum, sevmiyormuşum gibi davrandım ya da çok büyük haksızlık yaptım. Burada artık e, aklınızdaki kişiyle nasıl bir iletişim halindeydiniz ona göre alın e, söylediğim cümleleri. Ben birkaç versiyon olarak söylüyorum. Şimdi aklınızdaki kişiyle bir ilişkiniz olmuş olabilir ve ayrılmış olabilirsiniz. Size haksız davranışlarda bulunmuş olabilir. Ya da siz ona aşkınızı itiraf ettiniz, ifade ettiniz, kendinizi, sevginizi ifade ettiniz ama bu e, aklınızdaki kişi sizin bu ifadelerinizi yok saydı. Belki işte sevmiyormuş gibi davrandı. Çünkü o an kafasında başka tilkilikler varmış ve o tilkiliklerin onu kurtaracağını düşünmüş. Ama siz onun hayatındaki güneşsiniz. Onun gününü, geleceğini parlatan, aydınlatan kişi sizsiniz ve siz olmadığınızda o kişi ışığını kaybetmiş ve artık onun gerçek güneşinin, tek güneşinin siz olduğunuzun farkında ve size derin bir bağlılık duyuyor. Bakın burada e, hani çakallıklar peşindeymiş dedim ya, artık gerçek aşkın ne olduğunun farkında. Belki bu kişi hani e, öylesine ilişkiler yaşıyordu duygusal hayatında, hani e, gerçekten değer kıymet vererek ilişkilerini sürdürmüyordu. Ama şu an gerçek aşkın ne olduğunu ve sizin onun güneşiniz olduğunu düşünüyor ve size derin bir aşkla bağlı. E, kafasında dediğim gibi hep size karşı bir duygu, düşünce besliyor ve e, sizinle olmak istiyor içten içe ama buna da cesaret edemiyor. Çünkü e, geçmişte sizi kırdığı duygu durumları var, davranışlar var. Onun dışında geçmişteki o kötü tecrübeleri var. Bunlardan dolayı böyle bir e, içinde bir coşku oluyor bazen. Hani ben açılayım işte bu kıza ya da bu çocuğa açılayım E, kendimi ifade edeyim, ilişkimi kurtarayım diyor. Ama işte o geçmiş şeyler devreye girdiği zaman e, bir inzivaya çekileyim artık, hani bir düşüneyim, biraz daha mı düşünsem diye e, kendine içine kapandığı dönem oluyor. Mesela bu kişinin çevresinde, arkadaş çevresinde e, çok enerjik gören insanlar vardır onu. Ama gerçekten yakın olan ve her anına şahit olan kişilere sorduğunuzda e, iç dünyasında bir karamsarlık olduğunu size mutlaka söyler bu kişiler. Ama gerçekten e, ayrı kaldığınız dönem içerisinde hem size karşı olan ilgisini, sevgisini fark etmiş bu kişi, hem de kendi yeteneklerinin de farkına varmış. Yani neyi iyi yapabilirim, neyi yapamam, bunları çok iyi analiz etmiş bu kişi ve gerçekten artık kendini de sizi de çok iyi bilerek, ne istediğini de bilerek geliyor bu kişi geldiği zaman. Devam bakalım. Hop, bu geldi mesela. Hayatında yeni bir başlangıç yapacak, daha önce yapmadığı tarzda. Yani bunu duyguları anlamında da söyleyebilirim. Çünkü e, duygusal hayatında şu an yaşadığından çok daha farklı hissediyor normalde yaşadığından, dedim ya. E, belki yüzeysel ilişkilerle hayatını devam ettiriyordu bu kişi. Ama şimdi artık gerçek aşkın ne olduğunu bildiği için bu alanda yeni bir sıfırdan bir başlangıç yapacak aklınızdaki kişi. Ve e, bunu sizinle artık tüm duygularını net bir şekilde söyleyecek. E, bir de şunu söyleyebilirim size. Şöyle düşünüyor aklınızdaki kişi. Ben e, yani bunca zamandır bu kızı, bu çocuğu artık kendinize uyanı alın. E, bu insanı, işte sizden bahsediyor. Bu insanı ben aklımdan çıkaramadıysam ben ona gerçekten aşığım ya. Çünkü ben onu düşündüğümde benim yüzüm gülüyor, benim günüm aydınlanıyor. E, geleceğe umutla bakıyorum. Bu insan benim için doğru insan. Ben bu insanla ilgili cesaret ediyorum. Ee, bir cesaret diyorum ben. Mesaj atayım, arayayım, kendimi ifade edeyim. Zamanında neden gittiğimi ona söyleyeyim. İyisiyle kötüsüyle kendimi anlatayım diyor. Ama sonrasında da bu içine kapanıklık dönemi başlıyor. İşte içine kapanıklık dönemini yaptığı zaman, hani cesareti kırıldığı zaman, duygularını ifade etmeye yönelmediği zaman hayatı yıkılıyor kişinin. Yani e, yaşam yolundaki yolunu şaşırıyor. E, dünyadaki ne yapacağını, yönünü, yöntemini şaşırıyor aklınızdaki kişi. Ve yetenekleri anlamındaki kartın e, hemen altında bir e, zorlanma süreci çıktı. Onu da şuna yoruyorum. Aklınızdaki kişi eğer çalışıyorsa, bir iş hayatı varsa e, iş hayatında zorlu bir süreçten geçiyor olabilir. Belki bu zorlu sürecinden dolayı hani kafasını sadece işine gücüne vermiş olmak istedi ve sizi kendinden uzaklaştırdı. Böyle bir şey de olabilir. E, eğer bu kişi öğrenci ise e, derslerini, okulların, okulunu bitirmeye uğraşıyordur, dönemini başarıyla bitirmeye uğraşıyordur ve e, bu dönem içerisinde Kimseyle hani iletişim kurmak, kafasının bu konu dışında, yani dersleri, okulu neyse, işleri dışındaki hiçbir konuyla alakadar olmamasını istiyor olabilir. Ama bu dönemi çok kısa bir süre sonunda son bulacak. Yani dediğim gibi eğer mevzu bir okulsa, öğrenciyse aklınızdaki kişi, çok az bir süresi kalmış bu yetenek ve kariyer anlamındaki sıkıntılarından kurtulmasını. İş hayatında ise çok kısa bir süreç içerisinde yine e, iş hayatındaki problemlerini çözümleyecek, belki uzun zamandır beklediği terfiyi alacak ve statü olarak yükselecek. Yani e, şöyle söyleyebilirim, eğer öğrenciyse mezun olacak. İşte iş hayatındaysa iş hayatında statü atlayacak, seviye atlayacak, rütbe atlayacak. E, çalışmıyor belki de, bir işi yok şu an. E, şu dönem içerisinde zaten iş bulmak çok zor. E, belli bir işi yok ve belki de o yüzden sizin karşınıza çıkmaya çekiniyor. Aklındaki o içine kapanma döneminin sebebi o belki de. E, işi yoksa da çok kısa bir süre sonunda iş bulacak. Yani hayatında ona yük olan ve işte onun kalbini iyiliğe, güzelliğe açmasına engel olan, işte duygularını ön plana almasına engel olan şey her neyse çok kısa bir süre içerisinde son bulacağını söylüyor kartlarımız bize. Evet, devam bakalım. Adım adım hayatını inşa edecek bu kişi ve sonunda e, istediği o planladığı ve size de layık gördüğü hayatı hem kendine hem size sağlayacak. E, duygusal hayatında biraz karamsar görüyorum bu kişi. Belki de bu kişi e, size karşı yaptığı haksızlığın çok büyük olduğunu ve sizi çok yaraladığının farkında. Belki değil, bunun kesinlikle farkında. E, şöyle bir belkisi var, aması var içinde. Yani ben e, aklımdaki kişiden, yani sizden gittiği zamandan e, çok zaman geçmiş üstünden. Yani e, yeni bir ayrılığınız olduğunu düşünmüyorum ben. En az birkaç ay var e, sizin ayrı olma durumunuzda. Yani iletişiminizin kopmasından itibaren diyorum, en az birkaç ay var. E, bıraktığı zamandan şu zamana her şeyin değişmiş olabileceğini düşünüyor. Sizin hayatınızla ilgili bir araştırma içerisine giriyor bu noktada. Ve e, her şey acaba düzelir mi? Eskisi gibi olur mu? Yani iyi bir iletişimimiz olur mu? Beni anlar mı? E, ben ona kendimi ifade edebilir miyim? Ve biz iyi bir yola girebilir miyizin noktasında halen tereddütleri var bu kişinin. Yani e, karamsar olduğunda, İfade etmediğinde duygularını size çok büyük kayıplar yaşayacağının farkında. Ama yine de içinde bir tereddüt noktası var. E, şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi e, yeteneklerini burada hani sıkıntısını çözüyor dedik ya. Sıkıntısını çözdüğü zaman hani maddi hayatında, fiziksel hayatında kendini geliştirdiği bir üst noktaya taşıdığı dönemde kendine olan güveni artacak. Ve e, bu güveninden sonra halen duygusal hayatında tereddütleri olsa da bunu iyileştirme yoluna gidecek. Yani artık hayatındaki duygusal hayat, fiziksel hayat her konuda e, iyileşmeye gidecek. Bu güzel bir şey. Bu size geleceğini gösteriyor bu kişinin. Hemen kartlarımı bir karıştırmaya devam ediyorum. Ve evet, sonrası güllük gülistanlık. Yani e, bu kişi maddi statüsünü yükselttiği takdirde e, size ve geleceğe karşı olan güveni de artıyor ve e, bu noktada da sizin onun hayatındaki e, çok kıymetli olduğunuzu ve onun hayatını güzelleştirebileceğinizi fark ediyor. Sizi zaten çok değerli buluyor ve sizi çok güçlü biri olarak görüyor. Ee, burada beni dinleyen danışanlarımın yoğunluğunun kadın olduğu enerjisini alıyorum. Eğer e, beni dinleyen değerli danışanım, takipçim bir erkekseniz bunu tam tersi olarak algılayın. Ben kadın versiyonunu söylüyorum şu an. Sizin çok güçlü bir kadın olduğunuzu, kendi kendinize yetebilen e, bir erkeğin sizin maddi ihtiyaçlarınızı karşılamasına e, müsaade etmeyen, yani buna ihtiyaç duymayan, kendi kendinize yetebilen bir insansınız. Ne istediğini bilen bir insansınız. Hani öyle şey değilsiniz. Şımarık, hmm, şu da mı olsun, bu da mı olsun, ay çok kararsın bilmem ne falan modunda bir insan değilsiniz. Siz netsiniz. Tak tak tak. Böyleyse böyle, şöyleyse şöyle. Siz zaten geçmişte de ona karşı duygularınızı çok daha iyi ifade etmişsiniz. Onun yapamadığı şeyleri yapmışsınız. Aslında bu yüzden size sonsuz saygı duyuyor aklınızdaki kişi. Yani e, sizin bu kadar mükemmel oluşunuz belki de e, onu geri çekiyor. Acaba ona layık olabilir miyim düşüncesi. Çünkü burada hep kendine bakın statü olarak yoğunlaştırma, yeteneklerini arttırmaya, size layık olmaya çalışıyor aslında. Ama e, bunları başardığı zaman, o kafasındaki problemler her neyse onları çözdüğü zaman size adım atacağı çok net bir şekilde burada çıktı sevgili danışanlarım. Şimdi sizler için melek kartlarından da ben mesajlar çekmek istiyorum. Aşk kartlarından da mesajlar çekeceğiz. Bugün bol mesajlı bir videomuz olacak. Hemen melek kartlarımdan ilk mesajlarımı almaya başlıyorum. Sevgili melek kartlarım, değerli danışanlarım, değerli takipçilerim için. Hop attı bakın. Yorumlayacağız. Bize melek mesajları gönder. Bize güzel mesajlarını, güzel enerjilerini gönder. Ee, Benim değerli danışanım, değerli takipçimin aklındaki kişinin hedefleri, hayalleri neler? Nasıl bir yol izleyecek? Bizlere bu konuda ışık tut. Değerli melek kartlarım diyorum ve üçüncü kartımın da bana gelmesi için enerjilerimi yolluyorum. Şu geldi. Hemen bakıyoruz. Aklınızdaki kişinin size yönelik duygu düşüncelerine e, tercüman olacak melek kartlarımız. Bunun açıklamasını da yaptıktan sonra ilk kartımız aileyle başlıyorum. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan e, anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanıyor. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver. Şimdi bu benim aklıma iki şey getiriyor. Birincisi bu kişinin e, duygularını bu kadar net açamamasının, bu kadar kapalı olmasının nedeni belki de ailesiyle ilgili yaşadığı bir iletişim probleminden kaynaklanıyor olabilir. Ya da sizi gerçekten dedim ya burada güneşi olarak, gülen güneşi, ışığı olarak görüyor. Sizi gerçekten ailesinin bir parçası, onu o yapan, yani aklınızdaki kişiyi aklınızdaki kişi yapan sizsiniz. Bunun farkında. İkinci mesajımıza bakıyorum. Mükemmel zamanlama diyor. Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık, sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme veya ağırdan alma. Çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında. Senin olumlu sonucunu destekliyor. Yani bu kişi aslında ee, bu yönde bir adım atacak ve artık bu adımı atması gerektiğinin de farkında zaten. Ve üçüncü kartımız güven duy. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığına ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüte düşüyorsan bize dayan, biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız. Aslında şunu söyleyeyim, aklınızdaki kişi de sizin onu unutmadığınızın farkında. Bence bunu ruhsal alemde hissediyor. Ee, yani bununla ilgili fiziksel hiçbir böyle belirti görmüyor olsa da bunu bence siz de hissediyorsunuz. Yani beni düşünüyordur. Çünkü şey diyor olabilirsiniz. E, ya ben onu bu kadar hissediyorsam, onu bu kadar düşünüyorsam o da beni düşünüyordur. Yani e, bunu ben tek başına yaşıyor olamam diye düşünüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ve doğru düşünüyorsunuz. Çünkü e, aklınızdaki kişi de sizi hem düşünüyor hem de sizin de onu düşündüğünüzün de farkında içsel olarak. Yani bunu kanıtlayamazsınız ikiniz de ama ikiniz de birbirinizi hissediyorsunuz bu noktada. Hemen diğer melek kartlarımdan da mesajlarım için kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de güzel enerjilerinizi kartlarıma akıtın. Bu kartlarımdan da sizlere mesajlar çekiyorum.
Evet. Çok güzel bir açılım oldu ya. Böyle sevenler kavuşsun birbirine. Herkes mutlu olsun. Mutluluk o kadar kıymetli ki, iç huzur, iç denge o kadar kıymetli ki. Hadi bakalım. Rüyalarına bak. Evet, hissed, ruhsal olarak hissediyorsunuz dedim. Belki rüyalarınızda görüyorsunuz siz de. Ve akışta ol dedi. Bir diğerine bakıyorum. Güç sende. Tabii ki benim danışanım, benim değerli takipçim elbette ki çok güçlü bir insan. Hayatta ne zorluklar atlatıyoruz, ne sıkıntılar çekiyoruz. Hepsinden bir şekilde düzlüğe çıkıyoruz. O yüzden e, güçlü olduğumuzun ben çok bilincindeyim. Sizler de e, güçlü olduğunuzu yaşadığınız olaylarda görüyorsunuzdur ama bunu kendinize itiraf edin bence. Diyor ki rüyalarına bak diyor size melek kartlarımız. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor ve yol gösteriyoruz diyor. Evet, bu videodan sonra rüyalarınıza biraz daha dikkat edin derim ben. İkinci kartımız der ki akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Yani e, bir şeyler olsun diye böyle e, sürekli olsun ya da sürekli olmuyor diye bir düşünce çalıştırmak e, aslında olacak şeyin olma süresini geciktiriyor. O yüzden e, akışa bırakın. Her şeyin hayırlısı deyin. E, sonuçta bir şey benim için hayırsızsa olmayacak zaten. Olmuyorsa vardır bir hayır. Böyle bırakarak e, bir bırakma enerjisine geçtiğinizde olayın gerçekleşme zamanını e, ertelememiş olursunuz aslında. O yüzden çok kıymetli. Ve üçüncü kartımız diyor ki güç sende. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. İşte içinde olmayacak, olmazsa, yoksa gibi korkular çalıştırma diyor size. Evet, sizin de melek kartlarınız çok güzel çıktı. Bitti mi? Bitmedi. Hemen aşk kartlarımızı seçiyoruz. Bir aşk kartımız, ilk seçeceğim aşk kartımız aklınızdaki kişiden size gidecek aşk mesajı. İkinci seçeceğim de sizden ona gidecek aşk mesajı. Bunu evren aracılığıyla birbirinize yollayacağınızı biliyorum ben. Çünkü gözlerinizi kapadığınızda, aklınıza o geldiğinde, onun sesini, yüzünü hatırlamaya çalıştığınızda, ismini söylediğinizde e, duygusal anlamda bir bağ yakalıyorsunuz diye düşünüyorum aranızda. E, ikiz alev gibi bir bağlantınız olabilir. Burada onun enerjisini de çok yoğun aldım çünkü. Hemen bakalım. Şimdi ilki ondan size gelecek mesajdı. Dua et dedi. Her gün Allah'ını an. Onun güzel isimleri ile en güzel enerjiyi kuşan. Doğru yolda kal. Hayırlı kişi seni bulur diyor. Evet, her şeyin hayırlısı demenin burada önemini vurguladı size aklınızdaki kişi. Yani e, bir şeyler olmuyor olmuyor diye kendini üzme dedi. Akışa bırak dedi. Bakın hemen bunun altına geldi zaten. Şimdi sizden ona nasıl bir mesaj var?
Bir de şey çıkarmış. Artık gel. <laughs> Yeter artık, benim sinirlerimi çok bozdun. Artık gel. Bakalım sizden ona nasıl bir mesaj çıkacak. Evet. Şu bakalım. Aramızda büyük çekim var. Evet. Dedim ya size, telepatik olarak siz bir iletişim içindesiniz ve onun da size karşı olan hislerinin farkındasınız. Bunu hissediyorsunuz ruhsal anlamda. Hemen kartımı okuyorum. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Tam da dediğim şeyin üstüne çıkmadım mı gerçekten? Çekim yasası. Ruhsal anlamda yaşamınızda gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Yani geçmişte yaşadığınız olumsuz duygu durumları bu kişiyle birlikte aslında size ders vermek ve size hayatın e, çeşitli duygularını tattırmak adınaydı. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedilir diyor. Hani bunu söylemiştim zaten size. Ay çok güzel çıktı. En kısa zamanda umarım güzel haberlerinizi alırım. Güzel haberlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Sizlerden gelen güzel haberleri duyduğumda inanın kendim olmuş kadar çok mutlu oluyorum. Güzel bir açılım oldu. Bütün hayrına olmasını diliyorum. Dilerim ki e, siz nasıl istiyorsanız her şey gönlünüze göre olsun. Aldım, kabul ettim diyorum. Siz de öyle yapın. Size uyanları alın, uymayanları evrene iade edin ki onlar da dönüşüp size gelsinler tekrar güzel enerjiler olarak. Ya kavuşun siz. <laughs> Lütfen kavuşun. En kısa zamanda kavuşun ki öyle görüyorum. Ee, çok güzel bir enerji var aranızda. Yani yaşadığınız şeyler, olumsuz şeyler ne olursa olsun bunları çözebileceğinizi görüyorum ben. Güzel olur bakalım. Genel bir açılımdı bu. Büyük çoğunluğunun size uyduğunu düşünüyorum. Ama e, tabii ki genel bir açılım olduğu için uymayan noktalar olmuş olabilir. E, bunun için hani direkt spesifik ve size özgü olması için bireysel açılımlar oluyor. E, bireysel açılım almak isterseniz benden de tarot cumhuriyeti et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Mail adresim hem yorumlara hem açıklamalara yazıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çok mutlu olurum. Sizlerin videomu izlemiş olmanız, beğenmiş olmanız benim için çok kıymetli. Yorumlarda paylaşın düşüncelerinizi ya da e, şu video, şu konu hakkında video çeker misin dediğiniz şeyler varsa bunları da paylaşın lütfen benimle. Çünkü benim için çok değerli bunlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.